Kızçelerim selam. Nasılsınız? Bebişkolarım. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Böyle uzun zaman olmuştu GirLOG çekmeyeli. Aslında böyle adını Girlog'a dönüştürebileceğim videolar çektim ama onlar böyle hep bir vlog oldu, bir şey oldu, bir GirLOG olamadı. Bayağıdır bir GirLOG çekmiyorum. Yine size her zamanki gibi denemeli bir Zara alışverişimle geldim. Zaten Girlog'larımın vazgeçilmezi denemeli Zara alışverişim. Ben ve Zara bağımlılığım yani gerçekten. Tabii ki böyle evde tek başıma kendi kendime denemektense sizinle beraber Sizinle beraber denemek istedim. Tam denerken de mikrofonumun üstümde mi bağlı olmadığını fark ettim ama neyse bağladım hemen. Umarım sesim de iyi geliyordur. Hiç vakit kaybetmeme, hiç vakit kaybetme ben. Hiç vakit kaybetmeden hadi gelin hemen videoya geçelim. Ben bunları deneyeceğim. Denedikçe de böyle sağ ya da sol, şuraya, şuraya bir yere yani kodu ve fiyatıyla beraber ekran görüntüsünü koyacağım. Bedenleri de orada yazıyor olacak. Referans almak isterseniz ben kırk dokuz kilo, bir elli dokuzdan bir altmış boyunda bir hanımefendiyim. <laughs> Şimdi ilk olarak böyle bir jeanle başlıyoruz. Biliyorsunuz zaten bu sezonun trendi acı kahve. Hani ben bir modacı değilim bu arada, stilist de değilim. Öyle bir iddiam <laughs> yok lütfen. Çünkü bu aralar Raşit Bazlıbağ'ın full böyle işte stil, insanların stillerini böyle influencerların, ünlülerin falan stillerini yorumladığı videolarını izliyorum. Aşırı da keyif alıyorum bu arada. Hani orada böyle bazen bayağı yerden yere vuruyor millet böyle tatlı tatlı. Hani şimdi ben de böyle gelip burada içerik üretip size kombin falan gösterdiğim için düşünüyorum mesela acaba benim kombinlerimi <laughs> görse nasıl böyle ağzına sıçardı diye. Ama baştan söylüyorum yani bunlar tamamen benim kendi zevkimin yansımaları. Ben stilist değilim, ben modacı da değilim. Her neyse işte kamu spotumuz bittiyse devam edelim. Zaten biliyorsunuz bu senenin stili, özellikle bu sezonun stili acı kahve. Böyle acı kahve tam böyle bir agda aldım. Bunlar aşırı güzel gider diye düşünüyorum. Çok beğendim. Bayağı güzel. Böyle üstüne de düz bir bluz aldım. Bu sezon böyle neden bilmiyorum ama inanılmaz derecede böyle düz bluzlara taktım. Aşırı hoşuma gidiyor böyle dümdüz, hiçbir şey olmayacak. Ne bir kazak ne bir sweatshirt bir şey. Sadece böyle dümdüz bir bluz yani. Boyu bir tık e, uzun ama hani gayet idare edilir, ne bileyim içine sokabilirim, şey yapabilirim ama genel anlamda çok beğendim. Her zamanki gibi beden sıkıntım var altta. Söylediğim jeanlerin hepsi otuz dört. Hepsi de oldu aslında. Ama bilmiyorum, siz önerilerinizi bana lütfen yazın. Mesela siz nasıl jeanler tercih ediyorsunuz? Yani böyle bir tık bol mu, bir tık dar mı? Çünkü yıkayınca biraz çekiyor ama giydikçe de bollaşıyor yani. Hani likralı olmasa bile birazcık bollaşıyor ya, atıyorum böyle dizi, beli falan. Yani şu an bu gayet okey bu arada, benim için güzel yani. Siz de şöyle bir bakın. Hani bedeni de gayet okey. Velev ki değiştirirsem ya da iade edersem sadece bedenden dolayı olur. O da hani ne bileyim olur da böyle bir, bir iki kilo alırım falan, böyle bir rahat etmek istiyorum ya ben jean'de. Böyle tight gibi olmasını bekliyorum. Belki de çok yanlış şeyler bekliyorum ama değiştirirsem tek nedeni beden olur yani. Onun dışında modelini de böyle mom jean zaten çok sevdim. Rengi zaten müthiş. Bu üstü zaten böyle düz, gayet basic, güzel bir şey yani.
Şöyle durayım da şöyle görün. Hani buna zaten diyecek ve ekleyecek bir sözüm yok. Hemen diğer parçalara geçelim. Böyle düz bir tişört aldım ama şurasında şöyle bir detay var. Böyle ikili gibi gözüküyor ama kendinden öyle. Üstü aşırı sevdim. Altı gördüğünüz gibi Zara'nın bir doksan modelleri ve benim ortama giren bir elli sekiz, bir elli dokuz, bir altmış. Bunu da her videoda farklı söylemek istemiyorum ama işte o civarda bir şey. Tam milim milim bilmiyorum ama bir elli sekize bir altmış arası çok da bir şey fark etmez yani iki santim için burada hiç kalbimi kırmayın. Benim ortama giriş gerçekten. Yani bu şaka mıdır? Bir de zaten bunu her türlü ben iade edeceğim. Çünkü ben genellikle hani ya orta bel ya da yüksek bel jean seviyorum. Bu çok düşük. Aşırı düşük bel değil ama zaten farkındaysanız hani şu kısmı bayağı bir dar yani şu aralık. Ama rengi mengi böyle bakın bir hoşmuş. Ama zaten denesem mi acaba dedim. Hani bir düşük bel bir şey. Ama istemediğimi fark ettim. O yüzden bunu iade edeceğim. Üstü çok beğendim. Gayet güzel. Kumaşı falan da çok güzel. Böyle basic her şeyle giyilir. Eşofmanla da giyilir, jeanle de giyilir. Zaten böyle bir düz bir erama girdim ben artık. Böyle düz şeyler seviyorum yani. Düz şeyler seviyorum dedikten sonra şimdi yarın bakın nasıl dansöz kıyafeti <laughs> giyiyorum. Neyse olur böyle şeyler, üzülmeyelim. Bunlar da böyleydi. Hemen gelin diğer parçalarımıza geçelim. Ben merak ediyorum sevgili Allah'ım, ben bir jean girl olmak istiyorum ya. Ben Yani ben jean kızı olmak istiyorum ama aldığım her jean'de ben çabaladıkça böyle tüm jeanler beni bu küçük erkek çocuğuna çeviriyor ya. Şuna bakın. Ne kadar güzel bir jean, tamam mı? Rengi deseniz harika mesela şu. Özellikle böyle hani bu renk kota böyle sarı dikişleri, böyle sarı ipleri olan bir jean tercih ettim. Tamamen isteyerek yaptım bunu. Ama yine bir olmadı. Yani üstümde bir sevemiyorum. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Anlatamıyorum nedenini. Anlatamıyorum. Dağları deleceğim artık derdimden. Yani bir olmadı ya. Bir sinmedi. Bir yani bence. Siz ne diyorsunuz? Ve muhtemelen ben bunu iade edeceğim. Ya sorun ne bilmiyorum. Hani sorunu çözemiyorum. Yani acaba vücut tipime uygun bir jean türü mü tercih edemiyorum? Sorun ne gerçekten? Bana yardım olun diyorum. Bak o kadar konuşamıyorum. Kızçelerim bana yardım edin. Ben çok sıkıldım bu durumda. Artık güzel bir jean istiyorum. Ya çok mu şey istiyorum Allah'ım? Üstümde böyle bu arada. Aslında sevmiştim ta ki yüzde doksan beş polyester olduğunu görene kadar. Zaten bu pamuk polyester bu kumaş türlerine son zamanlarda bir takığım yani. O yüzden böyle bir tık yani çok sevdim, evet, kesim falan çok hoş duruyor bence. Çok hoş bir parça gerçekten. Lakin yüzde doksan beş polyester olması ve kumaşı beni rahatsız etti. E, kumaşının hani polyester olmasının yanı sıra da böyle bir şey. Böyle bir batıyor yani, o kumaş bana bir battı, beni bir rahatsız etti. İçinde aşırı rahat hissedemedim. O yüzden çok fazla sevmedim. Bir de otuz beş dolara almışım yani. Böyle bir hani değer mi konusunda bir kafam karıştı açıkçası. Çok otuz beş dolarlık bir şey değeceğini düşünmüyorum ama güzelmiş. Pamuk olsaydı tutardım, isterse yetmiş seksen dolar olsun ama polyestere şu an bu kadar para vermek mantıksız geliyor yani. Çok olmadı.
Bu, bu jean de bir olmadı yani bence arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz kızçelerim? Bana lütfen yorumlarınızı yazın. Ben bunları iade edene kadar zaten video yüklemiş, sizin yorumlarınızı da görüyor olurum yani. Ben tam böyle mesela yirmi sekiz gün ya iade, iade süresi. Ben mesela onu yirmi yedinci günde falan yaparım muhakkak. Böyle çürür yani orada. Böyle. Çok dertliyim, aşırı dertliyim ama böyleyiz. Diğer parçaya geçiyoruz izninizle, yüksek müsaadenizle. Ben e, alışverişlerimde çeşitliliğe aşırı önem veririm. Az önce çıkardığım jeanle şu jean arasındaki yedi farkı hakikaten bulun abi. Hakikaten bulun yani. Hani renk, şu böyle göz, az önce onda da göstermişim mesela şu sarı şeyler, iplikler falan bu kadar aynı olamaz ama modeli farklı bu arada. Bu şöyle gördüğünüz üzere daha böyle dar ve düz inen. Tam dar paça değil ama boru paça mı diyebilirim bilmiyorum ama bir tık daha geniş ve kesimi farklı değil. Sadece kesim farkı var yani gördüğünüz üzere. Ama bu da aşırı dar oldu arkadaşlar. bir otuz dört söylüyorum iyi oluyor. Başka bir otuz dört dar oluyor. Ben gerçekten artık bu beden konusunda yıldım. Yani ben mi gerizekalıyım arkadaşlar? Ben mi beceremiyorum bu beden işini bilmiyorum ama bu çok dar oldu bana. Ama güzel yani. Şu aralar böyle bu renk ve böyle aa bir saniye bir tane üstüm var. Ben üstümü değiştirmedim. Durun durun hemen yeni bir üstü giyip geliyorum. <laughs> Al, bak, altımı değiştirdim, üstümü değiştirmeyi unutmuşum. Sakın bir yere gitmeyin, hemen geliyorum. Yaklaşık dört yüz elli beş tane falan böyle dümdüz bluz almışım. Videonun başında da söyledim mi hatırlamıyorum ama söylediysem tekrar söyleyeceğim kızlarım. Kusura bakmayın. Şurada bacı bacı oturuyoruz yani kimsenin kusura bakacağını düşünmüyorum ama tekrar söylüyorum. Ben bu sezon böyle dümdüz bluzlara taktım. Bana aşırı asil ve şık geliyor. Rahatça böyle kombinlenebilen bluzlar olduğu için bir tane de böyle bluz almışım. Ama hani gerçekten gerek var mıydı soruyorum. Yani yüz elli beş tane dümdüz bluz böyle renklerini farklı farklı almama gerçekten gerek var mıydı? Kimse de bana dememiş ki Melisa dur ya çok aldın. Bir saçmalama dememiş. Ama bunu bir de kotondu hemen gördüm. yüzde yüz koton ibaresini görünce bir ilgimi çekti. Yani bunun hakkında çok bir yorum yapmama zaten gerek yok. Görüyorsunuz böyle dümdüz. Hani hiçbir olayı yok aslında. Böyle daha düz parçalarda neye önem veririz? Hani böyle kumaşının tok duruşuna, kesimine. Onlar falan güzel, gayet sevdim. Güzel bir bluz yani. Sadece bir tık uzun. Şöyle bir çıt bakın ben hep böyle bir yukarıda tutuyorum ama bir çıt uzun. Ama onun dışında gayet güzel. Bunu da sevdim, beğendim. Nice. Üstlerdeyiz bakın. Üstlerde hiçbir sıkıntı yok. Ben, benim tüm çilem ve tüm çabam altlarda, farkında mısınız? Hep bir alt beceremiyorum. O da bedenden. Üstlerde gayet iyiyiz yani. Çok şükür Allah'ıma bir konuda iyiyim beden olarak. <laughs> Üstü nasıl oldu da sona sakladım bilmiyorum. Gerçi hani isteyerek yapmadım ama aşırı sevdim arkadaşlar bu üstü. Böyle yine kendinden böyle ikili, aslında o giydiğim gri tişört gibi böyle kendinden ikili ama bence aşırı güzel bir parça. Sadece tek olayı hani sizde Alırsanız bilin ve bunu göre alın. Bir saniye birazcık şöyle indireyim kamerayı. Ya bakın mesela şöyle yaptığımda direkt böyle iç iç gösteren bir şey yani kumaş türü. Ama ben içine şöyle bir body ile giydim. Siz de yine ya böyle bir body ile ya bir büstiyerle tercih edebilirsiniz bence. Ben aşırı beğendim. Böyle kendinden ikili böyle ikili şeyli renkli kumaşları da böyle modelleri çok seviyorum yani çok oldu. Ay, konuşmakta aşırı zorlanıyorum <laughs> çünkü bugün aşırı yoruldum yani. Tüm gün böyle bir tane işbirliği çektim, iki tane reels çektim, bir tane YouTube videosu çekiyorum falan. Böyle artık konuşmaktan <laughs> şey böyle ağzım dilim tutuldu yani. Çok yorgun, kusura bakmayın. Ama neyse bacıkolarım. Ee, işte böyle hayat zor yani, çalışıyoruz. O yüzden kusur, kusuruma da bakmazsınız diye düşünüyorum ama bu üstü aşırı beğendim. Yani şu an mesela bakıyorum ya kendime kamerada. Aşırı beğendim. Kamerada bile çok beğendim. Bu en favori parçam oldu diyebilirim yani. Bu da böyle. Saçlarımı da Dyson'la yaptım ama sağ olsun burası böyle yine dümdüz kaldı. Burası böyle kaldı. Bu da aynı böyle bazen tutuyor, bazen tutmuyor. Böyle ne, ne, neden oluyor bilmiyorum. Neyse her zamanki formatımızı bozmamak için şimdi gelin böyle bir sonuç olarak gidenler ve kalanlar listesi yapalım. Gidenlerden bir tek seni bana ekledim. <laughs> Şimdi şöyle zaten direkt bu üstümdekini tabii ki asla iade etmiyorum. Şu an bu alışverişin en sevdiğim parçası oldu diyebilirim yani. Bu tabii ki benimle kalıyor. Altında gördüğünüz jean de şu hani demiştim ya dar oldu diye. Ya bu arada aslında şöyle söyleyeyim bacıkolarım. Bu jeanlerin tüm bedenleri benim için çok okey. Hepsi oldu. Hani hepsinin içine rahat geziyorum. Mesela şu an gayet rahat oturabiliyorum. Ama ben sadece yani tamamen kişisel bir tercih olarak jeanlerimi bir tık daha bol almayı tercih ediyorum. Hani hem içlerinde daha rahat hissediyorum hem de bilmiyorum böyle birazcık kilo aldığımda bile o içine girememe düşüncesi beni sinir ediyor yani. Aslında sürekli de hani kilo olan biri değilim. Stabil kilom aslında ama insanlık hali her şey olabilir yani. O yüzden ben hani tamamen kendi tercihimden dolayı bunların e, bir büyük bedenlerle değiştireceğim. Yani referans almak isterseniz aslında gayet bedenleri benim için iyi. Hiçbir problem yok. Yani bu gayet okey bir bluz zaten. Hani bunu iade etmeyi düşünmüyorum. Bu da kalır. Neden iade edeyim? Gayet güzel giyilir yani. Kalıbını ve üstümde duruşunu sevmedim yani. Bu maalesef iade. O yüzden bunu sağa atıyorum şöyle. Bu tişörtü çok sevdim. Bir gereksiz. Hani bu kadar düz bir şeyi neden bu kadar seversin ama aşırı sevdim. Böyle şu arkasındaki şu detayı bile çok hoşuma gitti yani. Çok wow bir şey değil belki ama bence çok asil duruyor. Bunu çok sevdim. Bu tabii ki bizimle tatlım. Seni üç evette uğurluyoruz. Ee, bu da yine gayet rengi çok hoş bir kere. Böyle şu acı kahveyle bunu zaten kafamda matchleyerek düşünmüştüm. O yüzden bunu zaten çok beğendim. Aşkım tabii ki sen de bizimlesin. Bu direkt no yani maalesef. otuz beş dolar böyle yüzde yüz polyester bir şey vermek istemiyorum. Bir de dediğim gibi böyle kumaşı beni rahatsız etti. Bana bir battı yani kumaşı. O yüzden maalesef sen iadesin tatlım. Bu Yani müthiş zaten. Bunu asla söyleyecek bir şeyim yok. Bunu aşırı beğendim. Ve böyle giyeceğim anlar için aşırı sabırsızlanıyorum. Benim olayları yine abartı seviyesi drama queen. Bu da tabii ki bizimle. Son olarak da bu jeanimizi, bunu da iade edeceğim. Bunun şeyini sevmedim. Yani böyle bir kesimi olmadı bana ya. Böyle bir kesimde bir barışamadı yani bununla yıldızımız. O yüzden bunun da kesiminden dolayı iade ediyorum bacikolarım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bu arada şu mikrofonu sürekli şu yakaya ağır gelip böyle düşmesine de sinir oldum. Bir saniye. Bari ha. Kapanışı bari şöyle elimle yapayım. Umarım sevmişsinizdir bacikolarım. Uzun zaman olmuştu böyle bir denemeli Zara alışverişiyle sizin karşınıza gelememiştim. Ama bu videoları seviyorsanız lütfen aşağıya bir kalp bırakın ki ben de anlayayım bunu ne kadar seviyorsunuz. Kaç tane bacım izliyor bunları. Burada kaç kişiyiz ben de bileyim yani. Bana da moral destek olsun. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup destek olursanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın aşklarım. Bye.